Monaco gezimizin ardından doğuya doğru, Türkiye'ye doğru ilerliyoruz. Akdeniz kıyısında yine başka bir rota, İtalya'ya girdik elbette. Sanremo'ya doğru ilerlemeye devam ediyoruz Ahmet'le birlikte.
Sonunda Sanremo'ya geldik.
Sultan Vahdettin'in,
Memleketi.
evet, ömrünün sonunu geçirdiği sürgün yılları.
Sürgün memleketi.
Sanremo'da bulunan Sultan Vahdettin'in sürgün yıllarında kaldığı, Türkiye'yi terk edip Sanremo'da kaldığı Villa Nobel girişi de 7 euroya girip gezilebiliyor. Saat 9.30'da 12.30 arası açık.